Evet, merhaba arkadaşlar, ben Bircan, sizlerle bugün YouTube'da nasıl programsız video yükleyebiliriz göstereceğim. İlk önce Chrome'ye giriyoruz, yani Google Chrome, Google ve YouTube yazıyoruz. Ondan sonra hemen buraya ilk baştakine tıklıyoruz. Ve hemen sonra bir herhangi bir video seçiyoruz. Mesela şu olabilir. Ve götürüyoruz. Hemen yukarıda şurada YouTube'un yanındaki noktadan sonra iki kere S koyuyoruz ve git'e basıyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Ve hemen indire tıklıyoruz. İndiriliyor. Ve aça basıyoruz. Video oynatıcı. Ve işte indirildi video.
Uns eine Spende.
Dein Ton gefällt mir nicht.
Kanalıma, kanalıma beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.